Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir videomda beraberiz ve şu anda böyle gördüğünüz gibi hediyelerim var. Bu hediyelerimi neden aldınız diye düşünüyorsanız eğer, bu hediyeler karne hediyesi için alındı. Böyle hediyeler, sonra böyle kocaman bir hediyemiz var. Ama videodan önce kanalıma geçip adı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu arada böyle bir karne var. Şey, bu karnelerim çok özel bir karne. O kadar özel ki yani annemin de karneleri vardı. Böyle, böyle, bu tarz karneler var arkadaşlar. Neyse, şimdi biz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce ben bunu açmak istiyorum. En küçük hediyeden başlamak için. İlk önce hemen açalım bu video şeyi. Evet. Ve evet. Ve arkadaşlar hemen şöyle şeyler çıktı. İlk önce kataloğa bir bakalım. Evet, katalogda şöyle bir şeyler var arkadaşlar. Böyle bir şey olması lazım. Kelebek. Burada nasıl yapılacağı anlatılıyor. O zaman hemen yapalım. Evet, ilk önce kanatlarını buraya takalım. Evet, şöyle takacağız. Ka- kanadını takayım hemen şöyle. İlk önce zaten bu katalogdan söylüyor nasıl yapacağımızı. Evet, bunu nasıl tutacağız? Evet arkadaşlar. Bunu böyle tutup bunu böyle buralarına yerleştireceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle yerleştireceğiz. İlk önce böyle bir şey olması lazım. Böyle bir şey olması lazım. O da hepsi takayım ben. Arkadaşlar <laughs> bayağı bir takıldı. Evet, hemen takalım. Şöyle çekeyim. Ve şöyle bunu da geçirelim. Hemen böyle. Hop, hemen. Bunu taktık. Evet. Böyle bir kelebek işte arkadaşlar. Sonra bunu taktıktan sonra tabii ki şöyle bir hediyemiz daha var. Onu açalım. Kalpli poşet var. Çok sevdim. Bu arada evet arkadaşlar, hemen açalım. Aha arkadaşlar, içinden böyle bir flamingolu kalem çıktı. İstediğin rengi böyle tık tık yapıyorsun. Alıyor. Hemen size göstereyim açıp. Evet, hemen şöyle kutusundan çıkartayım, size göstereyim. <coughs> Evet.
Evet arkadaşlar, bunu böyle böyle bir kalem şeyi. Sonra bakın arkadaşlar, mesela bunu yaptığımızda böyle yaptığımızda bu renk çıkıyor bakın. Bu renk çıktı, yazılıyor. Mesela istediğin olarak bu renk yaptın. Bakın hemen bu renk çıktı. Mesela ben size bunu tavsiye ederim yani. Çok güzel bir şey. Evet, en büyük şeyimize geldi sıra. Hemen şöyle bunları da ay koyalım. Hemen şimdi en büyük hediyemize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra en büyük hediyemizde. O çok büyük bir hediye. Evet, bakalım en büyük hediyemiz ne? Dıt dıt. Heyecan heyecan. Hemen poşete zarar vermeden çıkartalım. Dayanın arkadaşlar, hemen çıkarmaya çalışıyorum. Poşete zarar vermeden. Evet. Çıkartıyorum arkadaşlar. <gasps> Vay canına. Çok güzel şeyler çıkıyor. Hemen şöyle poşeti kenara alalım. Biz arkadaşlar böyle bir tane bebeğimiz çıktı. Hemen bunu da açalım. Böyle evet arkadaşlar, bu arada bunu göstermeyi unuttum. Böyle bir serisi var. Benden bu çıktı. Evet arkadaşlar, hemen şurada açalım bebeğimizi. Evet, şurada bantlar var. Hemen şöyle bantları bir çözelim. <laughs> Hemen bantları bir çözelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma geçip abone olmayı hiç unutmayın. Yoksa bu videonun devamını çekemeyiz. Evet. Hemen şuradan makasımızı alalım. Makas yardımıyla. Evet arkadaşlar, siz makastan uzak durun. Yani ikinci sınıf olanlar, birinci sınıf olanlar kullanmasın. Hemen şöyle. Yani demek istediğim ikinci sınıflar kullanabilir ama birinci sınıfların eline makas batabilir. Onun için bir keresinde bana batmıştı. Sizin yaşamanızı hiç istemiyorum. Evet, hemen şimdi açalım. Şöyle keselim. Oy. İki saat uğraşıyorum arkadaşlar. Çok komik. Evet, şöyle bantlarımızı çözelim. Hatta çok makasa ihtiyacımız var. Evet, var. Yok diyecektim de varmış. Hemen şöyle açalım. Şuradan şöyle keselim. Evet, kestim. Oy! Çok heyecanlı arkadaşlar. Bebeğimiz geliyor. Evet, evet geliyor mu? Geliyor. Vallahi geliyor bebek. Hemen şöyle açalım. Hoppa, hemen şöyle.
Kutusuna zarar vermeden açmak istiyorum. Hemen. Evet, şöyle hemen açalım. Bu kutuda böyle. Hemen şöyle bantımızı çıkartalım ve açmaya devam edelim. Evet. Bantı da açtık. Hemen şöyle açalım. Evet. Ve şöyle de açalım bir. Evet. Evet. Şurada. Bir tane de burada var. Hiç açamadım. Kutusuna zarar vermek zorundayım onun için. Ben şöyle açalım. Şöyle şöyle. Arkadaşlar bir de fark ettiniz mi bilmiyorum ama artık ben kendi videolarımı çekiyorum. Kendim kendi videolarımı çekiyorum. Yani farkındaysanız eğer. Hemen şimdi açalım şöyle. Arkadaşlar hemen şöyle böyle bir şey var. Böyle ucunda. Hemen ondan çıkartalım. Ve arkadaşlar geliyor. Geliyor. Ben şimdi yanındaki aksesuarlarımızı çıkartalım. Hemen şöyle. Nasıl çıkartacağım ben hiç fikrim yok arkadaşlar. Hiç bilmiyorum nasıl çıkartacağımı ama yani bilmiyorum ama öğreneceğim. Evet, bu böyle çıkması gerekiyor. Çıkartalım. Evet, bu, bu buraya sabitlenmiş. Bu hemen makas yardımıyla çözelim. Hoppa. Arkadaşlar dikkat edin de elinize zarar vermeyin sakın. Dikkat, dikkat. Evet. Hemen şöyle bir şey bant yardımıyla. Evet, bant yardımıyla diyorum. Bant keseceğiz. Hemen şöyle tırnağım yardımıyla bantımızı çıkartacağım. Evet, çıkartıyoruz. Arkadaşlar hemen böyle çıkartıyorum. Ama olmuyor. İki saat uğraşıyorum. Ay kutuyu yırtacağım arkadaşlar, kusura bakmayın. Hemen şöyle yırtalım. Ya. Hemen anne yırtabilir miyim? Evet, kutuyu hemen yırtıyoruz. Evet. Başka çare yok arkadaşlar. Yırtmak zorundayız. Yeah. Evet, yırtacağız.
Evet, kutu paramparça oldu. Evet. Ve açıldı. Evet. Ve arkadaşlar şöyle çöpleri alalım. Arkadaşlar mesela ben size hemen söyleyeyim. Böyle dengede tutmak için bir şey koyacağız. Ve evet. <laughs> Arkadaşlar böyle. Evet. Hemen. Hemen ayakkabıları çıkartacağım. Ama ne yardımıyla? Evet, ne yardımıyla diyorsanız eğer, tabii ki de makas yardımıyla. Bugün makas çok işimize yaradı. Hemen şöyle.